Öyle de zor oluyor çekmek ya. Milleti yemek yerken çekmeyin. Afiyet olsun ya. Aman ha, videoya çekiyorum bak.
Ben çekmiyorum, kaçmış ya.
Belli olmasın mı? Bir şey olmaz ya. Afiyet olsun, hoş geldiniz. Şöyle çekeyim ya, sonra bakarız. Afiyet olsun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şunu sabitleyeyim, çok dönüyor.
Kesin arkadaşlar.
Afiyet olsun arkadaşlar, hoş geldiniz. Abdullah hocam ne yapıyorsun, nasılsın? Kameradayım ya, ağzına kaşığı götürme diye konuşturmaya çalışıyorum yani. <laughs> Afiyet olsun hocam. Şöyle alıyorum. Hoş geldiniz. Afiyet olsun Saffet hocam, hoş geldin. Tek tek çekeyim herkesi. Afiyet olsun. Şöyle şimdi, şimdi çekebilirim değil mi? Afiyet olsun dayı. Ne yapıyorsun, nasılsın? İyi gelmişsin, bahçeye gitmemişsin. İyi dayı. Merhaba arkadaşlar, afiyet olsun, hoş geldiniz. Şu taraftan çekelim. Hikmet hocam nasıl? Katılım süper herhalde. Tamam tamam, geç. Geçin. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yok, ben herkesi çekiyorum hocam. Bir şey olmaz. Cebime de koyardım da elime aldım bak, belli olsun çektiğim diye. Yoksa. <laughs> Evet. Afiyet olsun arkadaşlar.
Hocam
Hoş geldiniz. Biraz şöyle bir karece. Erken başlamış, ben geç kalmışım ya.
Hocam.
Tamam. Çevirdim hocam.
Tamam hocam. Var mı noksan o yanda?
Hocam ne yapıyorsunuz, köşede duruyorsunuz öyle ya? Afiyet olsun. Geçemedim valla, kapalı alan.
Hocam çorba istiyorlar buraya. Hemen hocam.
İsmail Bey nerede kaldınız ya? Gene göbelek mi topluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Biliyorum zaten. Ne diyorlar biliyor musun? Ya diyor mantarı ne arıyorsun diyorlar. İsmail Çürü bul diyor. Gördüğüne dağıtmak için bağışa dolduruyor diyorlar. Bu dağıtıyor.
Mantar işi benim işim müdürüm.
Tamam işte herkese dağıtıyormuşsun, dolduruyormuşsun. Bir gün biri zehirlenir, bir haftalıklarda dağıtma yani. Ne olur ne olmaz.
Yok ben biliyorum zaten, ben de topluyorum da öyle çok değil, yeteri kadar. Sağ olasın. Çok çekiyorum ya. Almıştım, almadın mı? Siz yeni mi geldiniz? Ya yemek yiyorsunuz ya, önce sesleniyorum, şey, ondan sonra çekiyorum ya. Şöyle bakarız emekli olunca, vay be bunlar da çalışıyordu diye beş yıl sonra. beş lira hep dolar hem emeklilikleriniz. Yaştan dolayı değil mi?
Hep, hepimiz, hepimiz emeklilik.
Hayırdır Ali abi, çok ters bakıyorsun ya. <laughs>
Emekli dayı erkek.
beş yıl sonra buradakiler mali şey zorunlu emekli değil mi?
Beşe kalmaz.
Malulen değil. iki yıl mı kaldı? iki yıl, üç yıl. Değil mi? Senin kaç yıl kaldı abi? altmış beşe altmış beş. altı yıl mı? altı.
Yalan söylüyor adam.
Ama kimliğe bak yok ya. altmış üç, iki yılı var daha ya.
O yalan söylüyor. Hacı Mehmet yalan söylüyor.
Kaç yaş?
Üç yılı var. altmış beşe.
üç yıl mı var ikinizin? Hepiniz aynı başladınız ya.
altmış ikide altmış iki yaşında.
Yaşlar da bir iki yaş. Kaç yaş küçük? Cuma abi kaç yaş küçük senden? Kaç yaş küçük senden?
elli dokuz altmış üç diyordun.
Ha.
He?
Büyük mü? Ben seni büyük sanıyorum ha. Ben seni büyük sanıyorum. Neyse. Hayırlısı bakayım hadi. Kolay gelsin. Afiyet olsun.